Merhaba arkadaşlar, Angel's Tarot'a hoş geldiniz. Umarım herkes çok iyidir, sağlıklı ve sıhhatlisinizdir inşallah. Bugün güncel enerjilerde aklınızdaki kişi neden eyleme geçmiyor? Beklediğiniz adım neden gelmiyor? Buna dair bir açılım yapmaya niyet ettim arkadaşlar. Biliyorum bazılarınız uzun zamandır bekliyorsunuz. Hala beklediğiniz adımlar gerçekleşmemiş olabilir. Bazı arkadaşlarımın gerçekleşti. Onunla ilgili bilgim var. Ama gerçekleşmeyenler için bu video uygun olacaktır. Arkasındaki sebep nedir? Neden bu eyleme geçemiyor aklınızdaki kişi? Burada bir blokaj mı var? Veya onu engelleyen durum nedir? Buna dair bir açılım olacak arkadaşlar. Ben kolektife niyet ediyorum bu açılımı. Zamansız zamana niyet alıyorum. Bu videoya ne zaman denk gelirseniz mesajlarınızı o an itibariyle alabilirsiniz. Aklınızdaki kişiye odaklanın, niyetinizi alın. Ben de ilahi sistemden aklınızdaki kişiyle ilgili bilmemiz gereken, öğrenmemiz gereken her ne varsa bu açılımda en doğru mesajları almaya niyet ediyorum. Neden iletişime geçmiyor? Neden adım atmıyor aklınızdaki kişi? Arkasındaki sebep nedir? Hadi bakalım. İlahi sistemden en doğru mesajlara ulaşmaya niyet ediyorum. Allah'ın izni ve meleklerin yardımıyla. Kolektife şifa olsun inşallah bu açılım. Bütünün en yüksek hayrına olsun arkadaşlar. İnşallah en doğru mesajlara ulaşırız. Aklınızdaki kişi neden adım atmıyor? Neden iletişime geçmiyor? Bilmemiz gereken nedir? Evet.
Şöyle yapalım. Çok da itmek istemiyorum. Bu sefer göremiyorsunuz sanırım. Doğanın ruhundan da alalım. Neden iletişime geçmiyor? Hızlı hızlı karıştıracağım diye <laughs> kartları döktüm. Bir saniye arkadaşlar. Kartları döktüm. <laughs> Çok yanlış bir cümle oldu. Ve Rumi'den de alacağım. Evet. Hadi bakalım. Önce bütün kartlarımı açmak istiyorum. Bazılarınız için şu da geçerli olabilir. Yani belki çok seyrek de olsa bir iletişim olmuş olabilir. Ama çok ciddi bir belirsizlik vardır. Beklediğiniz adımı atmıyordur bir türlü aklınızdaki kişi. Bu da size uygun olacaktır bu video arkadaşlar. Bazılarınız soruyorsunuz çünkü. Bütün kartlarımı açtım. Aslında şunu söylemek istiyorum. Bence şu an <laughs> bu açılım çok net cevap verecek. Aklınızdaki kişinin neden hala eyleme geçmediğine dair. Çünkü çok net verdiğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişinin güncel enerjisi. Bataklığın ruhu.
Evet, hatalardan ders almadıkça daha da dibe çöküyorsun. Kurtulmak için çırpındıkça bataklık seni daha da içine çekiyor dedi. Evet, aklınızdaki kişi sizinle alakalı bağlantısında bugüne kadar yaşadığı yanlışlar, hatalar, bunlarla ilgili hiçbir şekilde ders almamış görünüyor arkadaşlar ve sürekli size aynı hataları yapıyor olabilir. Aynı davranışları sergiliyor olabilir. Aynı tutumu sürekli aklınızdaki kişiden görüyor olabilirsiniz. Belki defalarca uyardınız, defalarca isteklerinizi, beklentilerinizi dile getirmiş olabilirsiniz. Ama hala da burada tavrını, duruşunu değiştirmeyen, hala burada hatalarından ders çıkartıp bir şeyleri öğrenmemiş, aynı hataları size sürekli defalarca tekrarlayan bir enerji var. O yüzden de burada belki sürekli kendisini çıkmazda da hissediyor olabilir aklınızdaki kişi. Daha da dibe çöküyor olabilir enerji olarak ve o yüzden de size karşı net bir duruş sergileyemiyor olabilir. Net adımlar atamıyor olabilir. Belki çok uzun zamandır aynı döngünün içerisinde dönüp dönüp duruyorsunuz ve bu gerçekten artık bazılarınızı çok fazlasıyla yordu. Çok iyi biliyorum bunu. O yüzden de aklınızdaki kişi buradaki bataklıktan çıkamadığı sürece sizin beklentilerinizi de karşılayamayacağının farkında. Ama aynı hataları yapmaktan da geri kalamıyor anladığım kadarıyla arkadaşlar. Yani buradaki enerji o kadar açık ve net verdi ki kendisini. Şimdi şöyle kartların geneline de bir göz gezdirdiğimde gerçekten çok fazla cimrilik enerjisinde olduğunu düşünüyorum ben aklınızdaki kişinin. Ne kadar sizinle iletişime geçmek istese de, ki bazılarınızda belki ara ara iletişimler gerçekleşmiş olabilir. Sizinle ilgili haber almak istese de, haberleşmek istese de burada o kadar cimrilik enerjisi var ki aklınızdaki kişide. Tamamıyla kendisini koruma altına almış, kendinden hiçbir şekilde size vermeyen, sizi beslemeyen bir enerjide duruyor. O yüzden de burada iletişime geçme isteği olmasına rağmen bence olayları akışına bırakmış kendince, serbest bırakmış, hiçbir şekilde burada tutucu davranmıyor. Tamamıyla tamam ben dileğimi diledim, niyetlerimi aldım. İşte kaderimizde varsa veya işte olacağımız varsa biz bir şekilde yolumuzu buluruz. Kısmetse olur dediği bir enerji var aklınızdaki kişide arkadaşlar. O yüzden zaten bir türlü o adım gerçekleşememiş, gelememiş görünüyor. Beklentilerinizi şu sürecinden dolayı bir türlü yerine getirememiş bir enerji var. Çünkü hatalarından ders çıkartmıyor aklınızdaki kişi.
O yüzden de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Sistem artık burada devreye giriyor gibi görünüyor. Bir dönüm noktası söz konusu çünkü aklınızdaki kişide. Sizinle alakalı bazı kararlar alacak ama egosundan çok da taviz vermediğini düşünüyorum. Yani hatalı olduğu halde sizi kırmış veya yanlış yapmış veya terk etmiş veya uzaklaşmış olduğu halde burada yanlış yaptığını bilmesine rağmen hala ego çalıştıran, sizinle alakalı tamamıyla burnundan kıl aldırmayan bir enerji. O yüzden de burada iletişime geçmek istese de burada aşırı derecede egolu da davranabilir size. Yani çok soğuk enerjilerde de davranabilir. Bir anda ne olduğunu da anlayamayabilirsiniz. Neden o zaman iletişime geçti veya neden adım attı da diyor olabilirsiniz ama burada bence aklınızdaki kişinin tamamıyla dönüşüm vakti gelmiş arkadaşlar. Yani artık olduğu durumdan çok farklı bir duruma evrilme zamanı gelmiş. Hatalarından ders çıkartmadığı için de sürekli büyük bir ihtimalle aynı döngünün içerisinde dönüp dönüp duruyor. O yüzden de burada artık kendisine karşı tamamıyla güven enerjisini açığa çıkartması gerekiyor. Belki özgüven eksikliği yaşıyor. Özgüven eksikliğinden dolayı burada bir türlü egosundan taviz vermeyip sizin beklentilerinizi yerine getiremiyor olabilir. Ama artık yolun sonuna geldiğini anlayacağını düşünüyorum ben aklınızdaki kişinin. Çünkü bir dönüm noktası var burada. Ve burada kendisini çaresiz enerjilerde hissetmeye başlayabilir aklınızdaki kişi. Bir anda bir çözüm arayışı içerisine girebilir sizinle ilgili. Kendi yalnızlığında kendi yolunu bulmaya çalışabilir. Özellikle bu kış aylarında o çaresizlik enerjisini daha fazla hissedeceğini düşünüyorum. Çünkü burada karşısında tam değnek kraliçesi enerjisi var arkadaşlar. <laughs> Konuşamadım, kusura bakmayın. Değnek kraliçesi enerjisi eğer sizin enerjinizse, beni izleyen tarafın enerjisi ise onu korkutuyor da olabilirsiniz. Yani öyle bir duruş sergiliyor olabilirsiniz ki yani sen bana gel ama ben sana yapacağımı biliyorum tarzında bir enerji yansıtıyor olabilirsiniz. O yüzden de bu enerjinizden korkup biraz daha sinsi enerjilere girme durumu söz konusu gibi görünüyor. O yüzden de size karşı biraz kılıç yedilisi enerjisinde olduğunu düşünüyorum ben aklınızdaki kişinin. Arka plandan işler çevirmeye çalışan, çok dürüst davranmayan enerjilerde görünüyor şu an. Gerçekten de sizi arka planda gizli gizli veya kendisini çok göstermeden gözlemliyor olabilir, stalkluyor olabilir.
Kurnaz enerjilerle sizin ona eyleme geçmenizi sağlamaya çalışıyor olabilir aklınızdaki kişi. Çünkü çaresiz enerjilerde olduğu için ve kendi iç dünyasında bir çıkış yolu aradığı için de bu enerjilere gireceğini düşünüyorum. Ama burada ne kadar arka plandan bir şeyler yapmaya çalışsa da, bir iş çevirmeye çalışsa da aklınızdaki kişi, bence bakın burada bir dolunay enerjisi var ve ışığın yansımasını görüyorsunuz arkadaşlar. Yani kendisine gizli gizli bir şeyler yaparken düşünüyor olabilir ama burada öyle bir enerji açığa çıkacak ki bence sizin tarafınızdan bu durumun aydınlanması veya açığa çıkması söz konusu olacak. Eğer sizin arkanızdan farklı işler çeviriyorsa da bu durumun açığa çıkması da söz konusu olacak görünüyor arkadaşlar. Özellikle dolunay enerjilerine dikkat edin lütfen. Ben şunu da söylemek istiyorum. Bu bağlantı içerisinde siz çok sabretmiş olabilirsiniz gerçekten de. <clears throat> Zaman zaman siz de maske takmış olabilirsiniz aklınızdaki kişiye karşı. Onun duruşuyla alakalı veya sergilediği tutumla alakalı ama yani şu an daha güçlü enerjilere geçmiş olduğunuzu düşünüyor bence aklınızdaki kişi. O yüzden de burada belki de işte hani ben haklıydım, ben zafer kazandım, enerjisini ona çok yansıtmayın diye de çok fazla kendinden ödün vermiyor olabilir. Ama kendisini çok fazla kontrol altında tuttuğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Yani ben aklınızdaki kişinin tamamıyla bilinç altında, psikolojisinde, kendisini köşeye sıkışmışlık hissi içerisinde gördüğünü söyleyebilirim size. O yüzden de bu adımı bir türlü atamıyor. Çünkü size karşı hatalar yapmış. Yani beklentilerinizi yerine getirmemiş, arkanızdan farklı işler çevirmiş ve gerçekten de çok ciddi bir iç hesaplaşması yaşıyor şu an aklınızdaki kişi. Artık dönüşüm zamanında gelmiş. Çünkü çok uzun zamandır beklenilen bir durum bu. Çok sabır göstermişsiniz gerçekten de. Ve artık sizin yanınızda olma isteği içerisinde hayatını, düzenini, koşullarını değiştirme isteği içerisinde ama kendisini hala kontrol etmekten vazgeçemeyen, sürekli denetleyen, sürekli maskeleyen bir enerji olduğu için de burada dönüşüm sürecini de geciktiriyor olabilir. O yüzden de o hesaplaşmalarını hala da aktif enerjilerde yaptığını düşünüyorum. Ve burada hala kendisini bir kılıç sekizlisi enerjisinde görüyor ama kılıç sekizlisi enerjisinde görmesinin de en büyük sebebi bence değnek kraliçesi. Yani sizin enerjiniz arkadaşlar. Sizin gerçekten sert bir duruşunuz olabilir şu an aklınızdaki kişiye yansıttığınız. Çok tutkulu, çok şu an için Güçlü, hırslanmış olduğunuz bir enerji söz konusu olabilir. O yüzden de burada size karşı daha sinsi enerjilere girdiği için sizin duruşunuz veya çalıştırdığınız enerji onu burada köşeye sıkıştırıyor olabilir. Elini kolunu bağlıyor olabilir. Çünkü ben onun zihninde, düşüncelerinin onu çok olumsuz şekilde etkilediğini görüyorum. O yüzden sürekli korku içerisinde. Kısıtlanmış hissediyor kendisini, eli kolu bağlı hissediyor. O yüzden de adım atamıyor. Zaten burada da bir adım da görmüyorum arkadaşlar. Zaten neden adım atamadığını sormuştuk. Lütfen siz de çalıştırdığınız enerjiye dikkat edin arkadaşlar. Çünkü siz eğer sürekli negatif düşünüyorsanız, olumsuz düşünüyorsanız onu da olumsuz etkiliyor olabilirsiniz. Burada dikkatli olun. Bence pozitif enerjilerde kalın ve siz de serbest bırakın, akışa bırakın. Tevekkül edin bu konuyla alakalı. Her şey olması gerektiği zaman olacaktır mutlaka inancına geçin. Onun enerjisinden biraz uzaklaşın ki o da rahat enerjilere geçsin. Ve burada gerçekten de yolunu bulsun. Çünkü ne kadar yanınıza gelmek istese de, sizinle beraber olmak istese de bunu şu an için gerçekleştiremediğini görüyoruz arkadaşlar. Çünkü sürekli aynı hatalara düşen, egosundan taviz vermeyen, kararlarını alıp hala sinsi enerjilerde arkadan iş çevirmeye devam eden bir durumda. O yüzden de kendine güvenmesi lazım, yolunu bulması lazım. Artık bu sabrın karşılığında gerekli adımları atması lazım. Ama o hala kendisiyle hesaplaşıyor. Kendi şeytani yönleriyle hesaplaşıyor, olumlu yönleriyle hesaplaşıyor, yapabilecekleriyle, yapamayacaklarıyla, her durumuyla hesaplaştığını görüyoruz. Çünkü çok ciddi ikilemler yaşıyor aklınızdaki kişi. Çok ciddi ikilemleri var. Karar vermekte zorlanıyor. Net ve keskin bir karar almaya niyetli ama kendisini çıkmazda hissettiği için bu kararı da uygulayamadığını görüyorum. Artık ama bu durumdan kurtulma isteği de var aklınızdaki işte. Çünkü bu bataklığın içerisinde kalmak onun zaten hayatını bloke etmiş görünüyor arkadaşlar. Yani şu kartların geneline şöyle bir baktığınızda yani o kadar olumsuz bir enerjisi var ki şu an. Aslında çok çaresiz, dönüşüm zamanı gelmiş ama dönüşmemek için direnen bir enerji var. Hala ben kılıç yedilisiyim diyor. Hala ben arkadan iş çeviriyorum, kurnazlık peşindeyim diyor. Sinsi sinsi bir şeyleri çözmeye çalışıyorum diyor. Dürüst davranamıyorum diyor. Ama ne kadar maske de taksa, kendisini kontrol altında da tutmaya çalışsa, çünkü şöyle bir durum var. Yani sizden gerçekten nasıl bir tepki alacağını bilmiyor ya da aranızdaki bağlantının ne tarafa doğru gideceğini bilemediği için, kestiremediği için bu da onda çok ciddi kaygı da yaratıyor. O yüzden endişesiyle beraber daha çok kontrolcü olmaya özen gösteriyor. Ama ben şunu da söylemek istiyorum. Yani burada Onun tamamıyla zihin enerjisi onu ele geçiriyor ama bir taraftan da tamamıyla kadersel sürecini de yaşıyor arkadaşlar. Yani kadersel olarak artık bu dönüşüm sürecini tamamlaması gerekiyor ve dönüşümler çok serttir. Yani kolay kolay o dönüşümler yaşanmaz. O yüzden de biraz sert enerjilerle bunu yaşadığını düşünüyorum. Çünkü bakın Rumi de aslında aynı şeyi söyledi. Bilge insan kendine ait lambası olandır dedi. Yani artık burada tamamıyla kendi yolunu bulması gereken bir enerji var. Yani olgunlaşması gereken, içe dönmesi gereken, kendi sorularının cevaplarını kendisinde bulması gereken bir enerji var. O yüzden de sizinle alakalı yolu aydınlatabilmesi adına zaten sessiz kalması gereken, tamamıyla kendisini soyutlaması gereken bir durumda ve bu sistemsel bir durum olarak da görünüyor. Ve burada kendi öz değerine geçmesi gereken de bir enerji var. Ama sizin de burada önce kendinizi sevmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani bakın der ki romantik melekler, öz saygınız size her zaman karşınızdaki kişinin gözünde daha çekici kılar. Eğer siz bugüne kadar bu bağlantılarda çok verici enerjilerdeyseniz, o alma verme dengesini bozan tarafsanız arkadaşlar, artık bu durumdan vazgeçmeniz gerekiyor. Artık o dengeyi koruyabilmeniz gerekiyor. Ve sizin de şu an karşı tarafın sürecine saygı duyup kendi hayatınıza yönlenip tevekkül noktasına geçmeniz gerekiyor. Çünkü burada der ki melekler doğru zamanı bekliyor. İlahi zamanlama aşk hayatınız için iş başında dedi. Demek ki hala da süreçte size doğru adımı atabilmesi için zaman var arkadaşlar. İlahi zaman var. Doğru zaman geldiğinde en doğru şekilde beklediğiniz adım gerçekleşecek görünüyor. Çünkü şu an o adımı atabilmeye çok da hazır değil. Yani siz de görüyorsunuz kartları. İnşallah aktarabilmişimdir. Yani ne kadar karar da verse adım atmaya ama bunu dürüst bir şekilde beceremediğini görüyorum ve çaresizliğe düştüğünü görüyorum aklınızdaki kişinin. Kendi hesaplaşmaları henüz bitmemiş. Ve gerçekten de değnek kraliçesinin enerjisinden kaynaklı kendisini köşeye sıkışmışlık hissi içerisinde hissediyor. Belki hayatında birkaç durumu aynı anda idare etmeye çalışmak onu çok fazla hırpalıyor da olabilir. Bu bazıları için iş hayatı, bazıları için ailesel faktörler. Ama düşünceleri çok karışık. Yani kendisini ciddi anlamda çıkmazda hissediyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. O yüzden de lütfen siz enerjilerinizi biraz rahat enerjilere geçirin ki o da artık yolunu bulsun. Çünkü sizin yanınızda olma isteği var. Bazılarınız arasında yol mesafe de olabilir. Sizin yanınıza gelme isteği de söz konusu olabilir ama korkudan onu da yapamayan bir enerji var.
Çünkü ne yaşayacağını bilmiyor devamında. Hala süreçte maske takıyor, hesaplaşıyor. O yüzden de biraz akış enerjisine geçin arkadaşlar. Ne zaman, ne zaman, ne zaman gelecek diye kaygılanmayın. Rahat bırakın biraz kendinizi. Evet, durum böyle görünüyor. Peki şöyle soralım. Şöyle kartlarımı toplamak istiyorum. Peki. Rumi'ye soralım. Peki bu hesaplaşma sürecini atlattıktan sonra aklınızdaki kişi dönüşümünü tamamlayıp size bir eyleme geçecek mi? Bir adım atacak mı? Beklediğiniz adımı atacak mı? Beklediğiniz şekilde veya. Rumi bize cevap versin bakalım bu konuyla alakalı. En doğru enerjilerle. Evet. Evet arkadaşlar, yani şunu söylemek istiyorum. Bir kere aklınızdaki kişinin kesinlikle size karşı duyguları var. Bakın, kupaların padişahı. Mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yâri kurtarayım dedi. Şimdi burada bence kendi duygularıyla alakalı çok ciddi bir farkındalık yaşayacak aklınızdaki kişi. Çünkü aslında onun da canı acıyor. Yürek acısı gibi acı yok. Kupaların dörtlüsü mutsuz, keyifsiz. Zaten biraz önce kartlarda da gördük. Mutsuz, keyifsiz. Onun da canı acıyor. Artık burada duygularını açığa çıkartıp size karşı duygusal bir adıma geçme durumu söz konusu olacak. Ve sizi çok fazla askıya aldığı için artık bu durumla alakalı da büyük bir yıkım da yaşayacak. Çok büyük bir yıkım yaşayacak görünüyor arkadaşlar. Ve sizinle ilgili amacına ulaşmak adına da burada artık harekete geçecek olan bir enerji var. Şimdi şöyle söylemek istiyorum. Eğer bazılarınızın hayatında iki durum söz konusuysa, yani bir aklınızda kişi bir de sabitte başka bir enerji söz konusuysa, buradaki diğer kişinin varlığından dolayı da bir yıkım enerjisine geçebilir aklınızdaki kişi. Bir anda bir uyanış, bir anda bir farkındalık yaşayabilir ve size karşı eyleme geçmesi gerektiğini düşünebilir. Askıya aldığı süreci tamamıyla ortadan kaldırmaya çalışabilir ve sizinle tekrardan bir yüz yüze görüşmek, tekrardan bu ilişkinin canlanmasını sağlayacak bir uyanış yaşayabilir. Eğer böyle bir durumunuz yoksa, aklınızdaki kişi Burada kendi duygularıyla beraber daha tutkusal bir enerjiye de geçip artık sizinle alakalı amacına ulaşmak adına sizinle ilgili olan durumlarını ne kadar askıya aldıysa, ne kadar ertelediyse bununla alakalı büyük bir uyanış, bir farkındalık yaşayıp bu durumu ortadan kaldırabilir. Ve sonrasında burada sizinle tekrardan beraber olabilmek adına yüz yüze görüşme, aynı çatı altında olma durumu söz konusu olacak görünüyor arkadaşlar. Çünkü burada bir muhakeme, bir uyanış da var. Yani aklınızdaki kişinin ben bir uyanış yaşayacağını da düşünüyorum açıkçası. Sevgi ölüyü bile diriltir dedi Rumi. O yüzden de burada tekrardan aranızdaki bağlantının canlanacağını da söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, burada tekrar bir diriliş yaşanacak görünüyor. Aklınızdaki kişi de amacına ulaşacak görünüyor. Ama eğer aranızda farklı bir enerji durumu söz konusuysa ve bu enerji sizin tarafınızdaysa bununla alakalı bir yıkım bekliyor olabilir aklınızdaki kişi. O yıkım gerçekleştikten sonra da burada gerekli adımı da atacak olabilir arkadaşlar. Herkes kendi durumuna göre alsın. Evet. Bugünlük açılımım bu kadar arkadaşlar. İnşallah size aktarabilmişimdir. Saat şu an çok geç, çok geç bir saatte bu açılımı yapıyorum. Kusura bakmayın eğer yanlış bir cümle kurduysam, net bir şekilde aktaramadıysam. Videosuz da bırakmak istemedim açıkçası size. Bana ulaşmak isterseniz WhatsApp iletişim hattım YouTube kanalım hakkımda kısmında mevcut. Videolarımın altına da not olarak düşüyorum arkadaşlar. Hepinize şifa olsun inşallah bu açılım. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.